Paşa Hazretleri.
Signor Gritti, siz usulü erkanı bilmez misiniz? Sizin ne işiniz var burada? Kim gel dedi size?
Bağışlayın paşam. Ancak durum acil.
Nedir?
Prenses Isabel için elçiler konuşmaya geldiler. Sarayın kapısında bekliyorlar. Huzura kabul için sizden izin istiyorlar.
Geldiler demek ha? Nasıl haberleri olmuş olabilir acaba? Prensesin elimizde olduğu haberini kim uçurmuş olabilir? Size soruyorum.
Bilmiyorum paşam. Benim danışmanlık sıfatım nedeniyle aracı olmamı istediler naçizane.
Evet, evet. Beklesinler.
Söyledi mi acaba?
Kim?
Süslü Ağa.
Sultanın cevabını mı merak ediyorsunuz?
Evet. Belki vicdanı sızlar da bırakır bizi.
Onun duyguları olmayan bir vahşi olduğunu söylemiştiniz.
Bu da kim?
Bize mi işaret ediyor?
Ben onları oyalarım. Git al şunu.
Ay, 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 ay. Of. Ay, çok fena, çok fena.
Manisa'ya mı?
Çok özledim orayı. Annem, sen ben birlikte gideriz.
Olmaz Mustafa'm. Lakin vakti geldiğinde zaten gideceksin oraya. Orası senin sancağın olacak, sen yöneteceksin.
Ne zaman gideceğim?
Daha çok var oğlum.
İbrahim Paşa, babam dedi ki Manisa benim sancağımmış. Ben yönetecekmişim orayı.
İnşallah şehzadem, inşallah. Hünkârım,
Mustafa'm, hadi gidelim oğlum. Hünkârımızın işleri var.
Sen git. Ben babamla kalacağım.
Mustafa! Annenle git. Şimdi söyle.
Hünkârım, elçiler geldiler. Prenses Isabella ile alakalı görüşmek isterler.
Nihayet. Eğlence başlıyor.
Ver şunu çabuk, biri gelmeden.
Prenses Isabella, sevgili nişanlım. Signor Gritti beni içinde bulunduğunuz korkunç durumdan haberdar etti.
Kimdenmiş?
Frederick.
O barbar adamın sevdiğim kadını esir tuttuğunu düşünmek öfkeden nefesimi kesiyor. Fakat içiniz rahat olsun. Şerefim üzerine yemin ederim ki sizi en kısa zamanda o barbarın elinden kurtaracağım.
Geliyor. Kurtaracak bizi.
Avusturya Arşidükü Ferdinand'ı temsilen geldik. Aldıkları habere göre Kastilya Prensesi Isabella Fortuna korsanlar tarafından kaçırılıp saraya satılmıştır. Ki kendisi Arşidükümüzün kuzeni Prens Frederick'in nişanlısıdır. Ayrıca...
Kim olduğunu biliyoruz. Teklifiniz nedir, siz onu söyleyin.
Derhal prensesin serbest bırakılmasını istiyoruz. Karşılığında korsanlara ödenen altın misliyle verilecektir. 20.000 duka altın uygun mu?
Onca yolu bu teklifi yapmak için mi geldiniz?
Prenses Isabella sadece Kastilya prensesi değildir. Ayrıca Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun da prensesidir. Bu utanca derhal son verilmelidir.
Aksi halde savaş mı açacak bize kralınız?
Biz buraya konuşmak için geldik. Eğer serbest kalması için bir teklifiniz varsa söyleyin.
Eğer bir teklifimiz olursa haberiniz olur zaten. Görüşme bitmiştir.
Nasıl geçti görüşmeniz?
İbrahim Paşa bizi dinlemedi bile. Teklifleri bile yok. Rakamı yükseltmek istiyorlar belli ki. Derhal durumu Arşidük'e rapor etmeliyiz.
Ben söyledim size. İbrahim Paşa zordur. Sultan Süleyman ondan daha zor. Ne yapacağız? Gidelim. Saraydan bile atabilirler bizi.
El Sultan ha venido.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Ayağınız nasıl oldu?
¿Cómo va su tobillo?
Mejor, ya puedo pisar.
Daha iyi. Üzerine basabiliyorum.
Siz yine de fazla zorlamayın.
Aún así no debe forzarse.
Gelin oturun şöyle.
Venga, siéntese aquí.
¿Ha recibido mi mensaje?
Mesajımı aldınız mı?
Evet duydum.
Sí, me ha llegado.
Lakin siz bu lafları kime söylediniz?
Pero, ¿a quién iban dirigidas esas palabras?
Bir sultana mı?
¿A un sultán?
Yoksa bir barbara mı?
¿O por el contrario a un bárbaro?
Eğer siz bu soruyu cevaplarsanız benim de cevabımı duyarsınız.
Si me aclara esto, obtendrá mi respuesta.
Yo se lo dije a usted, a Süleyman.
Ben size söyledim.
Bugün sizin elçileriniz geldiler.
Hoy han venido sus embajadores.
Sizi bırakmamız için bir teklifte bulundular.
Me han hecho una propuesta para que la entregue a ellos.
¿Me deja en libertad?
Beni bırakıyor musunuz?
Deme una respuesta, por favor.
Bana cevap verin lütfen.
¿Nos va a dejar libres?
Bizi bırakıyor musunuz?
Teklifin ne olduğunu merak etmiyor musunuz?
No me pregunta para el contenido de la propuesta?
Ben söyleyeyim öyleyse.
Entonces yo se le diré.
Nişanlınız sizin için 20.000 duka altın değer biçti.
Prometido la avaladora en 20.000 ducados de oro.
Le darán mucho más con tal de que me dejen.
Daha fazlasını da verirler. Yeter ki beni bırakın.
Ben nişanlınızın yerinde olsaydım size değer biçmek yerine ölmeyi tercih ederdim.
Si yo fuera su prometido, habría preferido morir en vez de ponerle un precio.
¿Qué quiere decir?
Ne demek istiyorsunuz?
Prenses Isabella. Nişanlınız sizin için savaşmak yerine altın teklif etti.
Su prometida ha preferido proponerme oro en lugar de luchar.
Biz de elçilerinizi gönderdik.
Me ha enviado de vuelta sus emisarios.
Bir süre daha bizim misafirimiz olacaksınız.
Usted va a ser nuestra invitada algún tiempo más.
Hagas lo que hagas y digas lo que digas, eres un bárbaro.
Ne yaparsan yap, ne söylersen söyle sen bir barbarsın.
Cuanto más lo pienso, más seguro estoy de ello.
Karşılaştığımız her gün bunu daha iyi anlıyorum.
No me retendrás más tiempo.
Beni burada daha fazla tutamayacaksın.
Saldré de este infierno vivo o muerta.
Ölü ya da diri, çıkacağım bu cehennemden.